Herkese yeni bir videomdan merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Kaan Yılmaz. Bugün sizlerle arkadaşlar uzun zamandır yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, öncelikle videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda sizlere OBS Studio, hani burada şöyle bir sıkıntı var. Hani kodlayıcı aşırı yüklendi. Ben şunu hemen şöyle kapatayım. Ve burada arkadaşlar şu kısımda bakın, şu kısımda kodlayıcı aşırı yüklendi diye bir şey var. Ya video böyle donuyor. Mesela bak şöyle ben böyle bak böyle yapıyorum, bak böyle böyle yapıyorum, bir dakika geri mesela bunu oynatıyorum, mesela böyle hızlı hızlı dönüyor bak aynı. Bu böyle yavaşça. Ve bugün sizlerle bu sorunu çözeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle ayarlarımızı açıyoruz. Teker teker mutlaka ileri sarmadan dinleyin. Çünkü ya aktaracaklarım çok önemli. Öncelikle arkadaşlar burada işte bu falan var. Bunları şey oran koyuyor, böyle kayıda geliyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu türü gelişmiş değil, bu türü standart yapıyorsunuz. Yaptınız. Ardından kayıt biçimi MP4 ve bu kodlayıcıyı Nvidia NVENC H264 New yeni diyor. Bu yani MP4 H264 dediği MP4 yani kayıt. Ve burada arkadaşlar önemli şeylerden birisi de bakın burayı yaptınız, şöyle göstereyim. Şu oran kontrolünü VBR'a yapın. Bakın hiçbir şey yok. Görüyorsunuz mu? Ben normalde yaşıyordum bu sorunu. Ben de YouTube'da işte yabancı bir kanaldan buldum. İşte bakın böyle doğru mesela böyle yaptım donuyor. Çok sinir ve gitti. Bu oyun videosunda belli olur da bu bir size kalmış. 10.000 aslında benim bilgisayar daha iyi. Ben bunu 15'e yapayım. Ya alır benim bilgisayar ya 20 bile alır ama 15'te dursun. Ben bunu 15'e almışım. 10'da 15'te dursun hadi. Bir de arkadaşlar en önemli ayar, bakın burayı mutlaka geçmeyin. Anlatıyorum. Şu ayarları yaptınız ya, bakın şu ayarları yaptınız. Geliyorsunuz ön tanımlı diyor. Bunu kalite ya da performans yapabilirsiniz. Ben kalite dursun. Ve bu profili main yapıyorsunuz. Bu sizde BSLine'de olacak. Bu kadar. Ya, bu kısım tamam. FPS'inize göre bu FPS'inize göre yani bu size kalmış. Bakın en büyük sıkıntı bu OBS'te bu, bakın bu gelişmiş yerinde. Bu normal geliyor. Siz de bunu normalin üstünde yapın. Yani işte normalin üstünde arkadaşlar ya normal hani olunca şey hani ekran kartınızı şey yapabiliyor hani işlemci falan. Ve arkadaşlar bu hani bu kodlama aşırı yüklendi sorunu hani işlemci işte yetmediğinden ya bunu normalin üstünde yapın hani şey biraz daha algılasın yeter böyle. Mesela benim bilgisayarım kaliteli gene de böyle gerçekten kudurursunuz. Ya bu işte işlemci daha yetiyor. Bunu normalin üstünde yapın.
Ardından arkadaşlar bunu normalin üstünde yaptınız. Şimdi uygula diyoruz. Tamam. Windows R. Windows R'ye basıp Task MGR arkadaşlar. Buna tamama tıklıyoruz. OBS bizde açık. Hemen şunu şöyle. Şimdi ayrıntılara geliyoruz. Ardından burada arkadaşlar bakın böyle değil mi? Hep A'da böyle şey. Şimdi şu A'da tıklıyoruz. O. OBS. OBS 64 eksi sağ tıklıyoruz. Pardon. Sağ tıklıyoruz. Önceliği ayarlar normalin üstünde ve böylece okuyor. Yani iki tarafta da okumuş oluyor. Aynı benim gibi kaliteyi yakalıyorsunuz. Bakın çok iyi. Arkadaşlar mikrofonu soranlar için de mikrofon burada. Şöyle yaklaştırırsam, çok yaklaştırmayayım. Ses patlar bu. <laughs> Mikrofon burada, şimdilik bunu kurdum. Ben böyle kullanıyorum. Hani şimdi çok şey olmasın diye. Bunu dediğim gibi normalin üstünde yapıp arkadaşlar işte şöyle yani bakın şu sizde bu olacak arkadaşlar. Bu normal. Mesela bakın buna tıklayacaksınız. Bunu önceliği değiştir diyeceksiniz. Tabii ben yapmayacağım. Ben zaten normal üstünde olacak. Bu kadar. Ardından hiçbir kasma olmayacak. Dediğim gibi o FPS kısmını falan kendinize göre ayarlayın. Yani 30 olsun. Şimdi bak bak çok hızlı bak. Hiçbir şey yok. Bunun oyunda da yakın zamanda deneyeceğiz. Bak. Ses testi de yapabilirsiniz. Mikrofon da burada arkadaşlar. Şöyle sesini biraz şöyle.